Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Eylül. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte korku oyunu biliyorsunuz Baby İn Yellow oynayacağız. Like attıysanız ve abone olduysanız videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Baby İn Yellow bir korku oyunu. Yani ben çok da korkmuyorum yani korkarak oynamıyorum. Ee, ama ya nedir? Ee, önceden oynamıştım ve tüm e, bölümlerini bitirmiştim. O yüzden silmiştim. Şimdi video konusu için tekrardan çekiyorum. Yani tekrardan indirdim, çekiyorum dedim, pardon. Ve arkadaşlar yaşınız küçükse sakın izlemeyin yani. O kadar diyeyim. Çünkü bazı korkunç yerler var. Ben de üçüncü geceye kadar oynamayı düşünüyorum. Küçükseniz izlemeyin. Küçükler izlemesin yani. Neyse çok uzatmadan başlayalım. Evet. Lanetli oyunumuza girdik. Bir dakika, yükleniyor şu an. Bu arada arkadaşlar eğer reklam gelirse veya mesaj dedim zaten şimdi. Mesaj veya reklam gelirse
Geçerli yüz T L indirim kodunu kullandın mı?
işte özür dilerim.
İlk siparişini
La. Ya yeter artık ya. Kimse seni yüklemedi. Çek çek yükletiriyorlar. Neyse arkadaşlar şimdi reklamımızı geçelim. Birinci perde başlamak için bas, tamam. Yaşınız küçükse dediğim gibi izlemeyin arkadaşlar.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu e, full sonuna kadar ezbere bildiğim için üstteki şu soldaki yazıları okumayacağım.
You have one new client message. Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Ha aynen, çok kolay.
His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Of hadi.
Take care. Thanks.
Ben. Arkadaşlar bu arada ben bunu dediğim gibi bitirmiştim ve bir dakika. Bu arada e, bir, yanlış söyledim, bir dakika. Uh! Arkadaşlar e, bu videoya çok like gelirse ve çok izlenirse bunun devamı gelecek. Durduk yerde hemen reklam geliyor. Yatma zamanı, bak çocuk öyle mi düşünüyorsun? Bir dakika. Bana bak. Yaramazlık yaparsan seni şu kapıdan dışarı atarım. Ve ciddiyim. Hatta şimdi bile atabilirim. Bay bay.
Ya yazık, gel tamam. Ama ileride yapacakların gerçekten çok kötü olacak. Bekle benim burada geliyorum. Küçük. Limon çocuk. Hatta peynir. Sen bir peynirsin. Tüm evde peynir zaten. Altına yaptım burada arkadaşlar. Sen ne cüretle altına yapıp bana zorluk çıkarırsın. Ay yanlış yaptım, bir dakika. Aç. Sen ne cüretle altına yapıp bana zorluk çıkarırsın. Ya yeter. Hı. Aslında birazcık, çok azıcık tatlı arkadaşlar. Hoşça kal. Piu. Ne oldu? Gitmedi mi hoşuna? İleride senin yapacakların da benim hoşuma gitmeyecek. Kusura bakma. Bakın arkadaşlar, demin gözleri şey oldu sanki. Seni şimdi yatağına postalıyorum. Yallah. Arkadaşlar bu arada şu tavşana çok üzülüyorum ben. Çıkışta biliyorsunuz ki bu tavşan bize yardım ediyor. Ve bu peynir artı limon karışımı çocuk bunu yırtıyor tavşanı. Neyse. Şimdi bana bak. Çok şımarık bir bebeksin. Neyse hikayemizi başlayalım okumaya. Normalde ben oyuncağı verdim ama atacak sonra sevinecek. Aa, diğer tur atacaktı sanırım. Horlamaya bakın. Bir dakika sesini full açayım. Arkadaşlar bebek bile horluyor. Ben bile ho- horlamıyorum. Bu ne biçim terbiyesizlik. Kanepede T V izlemeye gidelim şimdi. Okumadan direkt ezbere yapıyorum bu arada şu anda. Tost makinesi reklamı. Tostiye dört bin. Toastiye dört bin. Wow. Müthiş bir neymiş arkadaşlar? Tost reklamı. Tost ismi. Ağladı yine. Bir rahat vermedin. Bak kapı açıldı arkadaşlar. Şu anda burada değil. Oyuncu düz tutmuş. Wow, bu ne biçim bir strateji? Demin gözleri mi şey oldu, bana mı öyle geldi bu arada? Demin gözleri sanırım nedir? Karardı. Seni merdivenden aşağı atacağım. Çok güzel olacak. Hoşça kal. Tamam tamam tamam. Gerçekten bu sefer yeter. Tamam gel, sana başka bir sürprizim var canım benim. Şimdi. Hı, bunu nasıl koyuyorduk?
Lua. Hı. Heh, çalıştır. Kıyamam. Aa, hoşuna gitti ya. Of. Başın mı döndü seni? Başın döndü. Oh, iyi oldu sana. İleride yapacaklarının bedelini öde. Bismillah, hala başı dönüyor ya. Gözleri dönüyor. Kapı açılması sesi mi duydum? Bir ara bebek burada oturuyordu sanki. Değiştirmişler, güncellemişler sanırım oyunu. Evet. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi ben üçüncü bölüme kadar oynayacağım. Ama belki daha devam, yani dördüncüye kadar oynayabilirim. Yani diğer perdeye kadar. İkinci gece. Ya yeter. Arkadaşlar çok özür dilerim, reklam veya mesaj gelecek şimdi sanırım. Mesaj geleceği için veya reklam girdiği için. Çocuk gülerek bak bak komik değil mi? Değil. Bakıcı sana bunu yapmam, yapma demiştim demiş. Başla, basıyorum bir saattir. Buzdolabından biberon al. Biberon burada. Şurada. E. E buradaydı biberon. Aa, ara sıra farklı yerlere gidiyordu. Sen ne ara geldin buraya? Ya. Bakın arkadaşlar el izi görüyor musunuz? Tabloda el izi vardı. Görmeyenler sardırabilir. Şimdi bebek kaçacak bu arada. Ay pardon, bebek kaçmıyordu burada. Demin önceki bölüm kaçtığında ama Best kaçıyor şu an. Burada gözleri şey oluyordu. Hadi ya gel artık ya, neredesin? Yatak odasında tırt olacaksın birazdan. Tost olacaksın yatak odasında. Hadi ya gel, gel artık. Bu arada arkadaşlar e, bin abone olmamıza çok az kaldı. Animasyon giriyor burada. Bu arada hep dikkatimi çekmiştir. Bu kapı neden böyle kapalı? Ve oyun bitene kadar da hala kapalı yani. Bu kapıyı hiç açamıyoruz. Ç- resme baksana tövbe. Ben bezi alacağım. Arkadaşlar bir, bir dakika sesini açıyorum. Şu ninni gibi dındır dındır dın şarkısı var ya, şu bu oyundaki en iyi şarkı, o duyacağınız en iyi şarkı olabilir. Çünkü genellikle e, diğer şarkılar muhtemelen korkunç oluyor. Yani şu ruh kurtaralım. Bakın arkadaşlar gözleri ne oldu demin, gördünüz mü? Demin gözleri kızardı. Kaf siyaha döndü. Konuşamadım.
Hmm, oyuncak. Ay şimdi tavşanı yırtacak. Arkadaşlar bu arada ben önceki video deneme yaptığımda bana bak. Haddini bileceksin. Ben senin büyüğünüm. Yani gerçekte de büyüküm ben senden. Normalde de büyüğüm. Ay no, oyunda da e, büyüğüm, şeyde no, gerçekte de büyüğüm. Arkadaşlar şimdi tavşanı fırlatacak. Tavşanı alabiliyor muyuz? Tavşanı keşke alabilsek. Kapı kapandı değil mi? Ay yanlışlıkla buraya geldim. Ben nerede yatıyorum bu arada? Ya video önceki video çekme deneyişimde yedi dakika olmuştu üçüncü bölüm olmasına rağmen. Şimdi on oldu, çok fazla. Şimdi göz. Bu göz çok kötü bir göz arkadaşlar. Ay bu gözden şey oluyorum, korkuyorum. Normalde ben bu oyundan çok korkmam bu arada. Bazı sahnelerde biraz geriliyorum ve korkuyorum yani. Mesela üçüncü bölümde bebeğin gözünü değiştirirken bebeğin bize şey yapması. Orayı göreceksiniz. Bekleyin arkadaşlar, söylemeyeyim. Bakıcı iyi geceler tatlı rüyalar. Çocuk sana rüyalarımı göstereceğim. Göster de görelim bakalım. Nasıl bir rüyaymış. <sighs> Yeter artık. Biz acaba bunun başında durmuyor muyuz onun uyuması için? Peynirli bir tosta ne dersin? Tabii ki olur tatlım. Bir dakika arkadaşlar, bu arada siz ben turşu falan koymak istiyorum. Çünkü turşu çok seviyorum ben. Siz e, tostunuza turşu koyuyor musunuz? Koyanlar yorumlara yazsın. Merak ettim. Deneyeceğim ben de bir gün. Turşu. Ne var ne yok dolapta koyacağım. Ya da sadece sevdiğim malzemeleri koyacağım. Geri çekilin patlayacak. Kapatayım, geriliyorum. Ay hepsini açmışlar. Feed me, beni besle diyor. Bebeği besle seni canavar. Şimdi gözleri arkadaşlar bakın. Gözlerine bakın.
Arkadaşlar şimdi tavuğa, tavuğu bulmamız lazım. Bakın biberon burada. Şimdi biz tavuğu bulmaya çalışacağız. Tavuğu bulduk mu doğru yoldayız demektir. Evet, tavuk. Şimdi şuradan gideceğiz yani. Tavuğu bulduk. Burada olmalı. Şurada bir dakika göstereceğim. Şurada. Hmm, demiştim. Şimdi gittiğimiz yönün tersine doğru geri gitmemiz lazım. Burası da çok karışık. Bu arada şu şey nedir? Neyse. Bir dakika, kafam karış-, karıştı. Heh. Geri. Tavuktan mı gideceğiz? Normalde tavuğun oradan gidilmiyordu biliyorsunuz. Ama şimdi gidebiliyoruz. Uzaylıya benziyor. Tipe bakın arkadaşlar, uzaylıya benziyor. Çok çirkinsin. Şimdi arkadaşlar bu sahneyi sardırabilirsiniz. Çünkü çok kötü bir sahne gelecek. Ben, ben gözlerimi kapatmayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi sakın korkmayın. Bismillah. Arkadaşlar yani burada çok da korkulacak bir şey değil yani. Demin diyeceğim şey göreceksiniz dediğim şey de buydu. Tipe bak. Tipsiz. Acil durum şeyini almam lazım. Bir dakika. Bu arada ben üstteki yazıyı okumamıştım önceki ilk oynayışımda veya tipsiz. İşte emziği, yukarıdaki emzik aklıma geldi direkt. Acil bir durum yok diyordu yani. Ana uçtu. Bu durum çok sakin bir durumdu. Arkadaşlar şu an çok sakin ve tatlı durmuyor mu? Ama il- bana bak yeter. Aa, tavşan yırtılmıştı. Ben onu almayı unuttum. Tavşanı almayı unuttum. Bakın tavşan bize bakıyor. Çünkü o tavşan ileride bize a, şey yolunu gösterecek. Tavşanı alacağım ben direkt. Ben bunu ilk önce bir aşağı atayım. Evet. Arkadaşlar şimdi masalı okuyacağız. Bu arada tüm hayvanlar gördüğünüz gibi kitapta tavşan, kedi falan hep korkuyor. Hastır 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 ne? Şu an çok kork-, korkunç bir an. Gerçekten çok korktum. Burası en komik an olabilir bu arada. Şu şarkı ve bebeğin tahta oturması falan.
Hadi. İyi geceler. İyi nerede? Y, Y, iyi geceler. İyi geceler. İyi nerede? İyi, iyi olması lazım. Hadi. Gözleri bakın, titriyor gözler. Aa, başarının kilidini açtık. Öne çıkan koyun. Ya yeter. Reklamsız bir an bile olmayacak.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Burası bebek. Ay arkadaşlar tamam, üçüncü bölüm geçtik, şu an kaçış anındayız.
You have one new client message. Oh, hello, it's Casilda from apartment ten.
Daha fazla şimdi başka asansör.
Oh, thank you for the last sitter.
Ay en korktuğum yer burası bu arada.
They went down a treat.
Allah'ım sen beni koru. Dördüncü perde.
<laughs> I'm off to a concert tonight.
Ay en korktuğum yer arkadaşlar. Burada siz de korkmayın.
Someone pop over and check in on my little prince.
Bu arada son şey.
I'm sorry it's so last minute.
Üçüncüye kadar oynamayı düşünüyordum dedim ama.
Take care. Thanks.
Hmm. Bebek nerede? Yukarıda tabii. Kesin yukarıda. Zaten hep oyunda. Şimdi tavşanı takip etmemiz lazım. Tavşan bizi kurtaracak arkadaşlar. Tavşanı takip edelim. Ve arkadaşlar bir dakika şimdi duruyorum. Bir dakika, tavşanı takip etmeyeceğim. Bir dakika. Tavşan nerede bu arada? Arkadaşlar şimdi e, durduruyorum, evet. Arkadaşlar e, video devam edersem çok uzun olacak. O yüzden benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta kapanışı P K X D'den yapmak istiyorum. Yine reklam girdi, bir dakika. Kapanışı P K X D'den yapmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü video devam edersem daha çok uzun olacak. Yani biraz uzun olacak. Evet, şimdi o yüzden P K X D'ye girip e, kapanışı P K'dan yapacağım. Dediğim gibi kısayım biraz. Tamam. Evet. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Devamı için arkadaşlar bu video çok izlenmeli ve çok like gelmeli. Ayrıca abone olmayı da unutmayın sakın. Bin olmamıza az kaldı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.